İyilik gönüllüleri arkadaşlarımızla başlattığımız bu projede ben de varım. Günümüzde neredeyse her yer beton olmak üzere. Fakat biz tarımın önemini anlarsak, biz gençler olarak kendimize tarımdan bir şeyler katarsak bunu engelleyebiliriz. Çünkü toprak bizim için çok önemli bir şey. Gerek ülkemiz için, gerek ekonomi için, gerek kendimiz için, sağlığımız için.
Öğrencilerimizin yaşadıkları çevreye karşı duyarlılıklarını artırmak için çevremize ağaç ekmiştik, toprağın önemini anlatmak için. İlk kez bazı öğrencilerimiz toprakla tanıştı. Bugün de gene öğrencilerimizin bu konudaki farkındalığını daha da artırmak için İyilik Bahçesi adı altında bir e, bahçemiz var. Onun açılışını yapıyoruz.
Sadece sıradan bir bahçe değildir noktasında ve sizler de takdir edersiniz ki son zamanlarda e, şimdiki Z kuşağı dediğimiz çocuklarımız özellikle hep e, sürekli sanal ortamlarda, sanal alemlerde ve e, özümüzden e, birazcık uzaklaşmaya, üretimden birazcık e, uzaklaşmaya başladılar. Az önce birlikte gördük. İşte burada çocukların toprakla tanışması, üretmesi, ürettiğini satması ve satıp da ihtiyacı olan kişilere yardımcı olacak olması bizi ayrıca mutlu ediyor.
Öyle bir zamana geldik ki yani çocuk meyvanın nereden geldiğini bilmez. Zanneder ki markette bir yer vardır da orada fabrika gibi meyve çıkar. Ee, nasıl üretildiğini gördüğünde ne kadar emek gider, ne kadar zaman gider, ne kadar enerji gider. Çocuk bir elmayı ısırıp da atmaz çöpe. Bilir şu o elma yıllarca uğraşmadan o noktaya geldi. O meyveyi verdi. Ve biliyoruz ki e, üretmeyen toplumlar neticede sağlıklı olmaz ve kendi kendini bitirir. Tekrar toprağa dönmemiz gerekir. Tekrar üretime dönmemiz gerekir. Ee, onun için biz ümit ediyoruz ki bu güzel proje e, bütün okullarımızda yapılsın.
Burada önceden tarım çok fazlaydı. Yani insanlar geçimini tarımla sağlardı ama şimdiki Z kuşağı dediğimiz yeni nesilde hiç yani o duygu yok. Bu e, algıyı çocuklarda kırmaya çalışıyoruz şu an. Bahçemizin sayesinde bu kültürü tekrardan kazandırmaya çalışacağız.